Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğal sayı problemlerini göreceğiz ve mükemmel sorular çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden dersimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün günlerden güzel bir perşembe günü, saatlerimiz 17.00 gösteriyor ve bugün sizlerle beraber dedik ki doğal sayı problemlerini arkadaşlarımız sıkıntı çekiyorlarmış. Onlarla alakalı şöyle tatlı bir o kadar deli çılgın problemler çözelim, taktiklerini gösterelim. Arkadaşlarımız da problemlerde zorlanmasınlar dedik ve doğal sayı problemleri konusuyla karşınızdayız. 0'dan 5'e sayısal kitabı olan arkadaşlar, eğer bu kitap yoksa arkadaşlar mutlaka en yakın zamanda tedarik etmen gerekiyor. Çünkü gerçekten efsane bir kaynak. Ne yapıyoruz? Hemen doğal sayı problem. Bakın 4 işlem problemleri. Burada kısa kısa problemlerinizi özetliyoruz. Sonrasında arkadaşlar tatlı tatlı problemlerimizi çözüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Burada problemleri hallediyorsunuz. Devam edelim bakalım. 0'dan 5'e kaynağı çok güzel. Dinamo varsa arkadaşlar Dinamo'ya bakalım. Ben de hocam Dinamo Soru Bankası'nı almış babam. Getirmiş. Çok da güzel bir kaynak. Nereye yapmam gerekiyor diye soran arkadaşlar varsa hemen anlatalım arkadaşlar. Hemen bakın doğal sayılar. Parantezli işlemler bakalım burada. Evet, doğal sayı problemlerimiz arkadaşlar burada. Doğal sayı problemleri ne yapıyorsun? Burada mükemmel bir şekilde bakın 19 ve 20. testimizi çözerek kendini geliştiriyorsun. Yok hocam bende Zoru Bankası var diyen arkadaşımız varsa hemen matematik bölümünden şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hemen bakalım doğal sayı problemlerimiz neredeymiş? Eğer böyle bir güzel kaynağın varsa matematik bölümünden 6. testi ne yapıyorsun? Tamamlıyorsun. Bakın burada da bol görselli, tam da 8. sınıfta gireceğin LGS formatında çok güzel yeni nesil tarzda sorular da mevcut arkadaşlar diyebiliriz. Programımız arkadaşlar aşağıda var. Mutlaka indirmeyenler varsa oradan linkten indirsinler. Kitaplarımızı almayanlar varsa da Tonguç mağazadan ve en yakın Tonguç kitapçısından temin edebilirler diyoruz. Ve ilk bölümde arkadaşlar başlayalım. Sevgili Tonguç arkadaşımız diyor ki bir insanın acaba matematikte ne gibi bir problemi olabilir ki demiş. Arkadaşlar eminim sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Yani insanların matematikte problemi olmaz ama matematiğin insanlarla problemi olabilir mi? Orası arkadaşlar tartışılır. İnşallah biz bu problemleri ortadan kaldıracağız. Şimdi sevgili arkadaşlar mesela problemler nasıl çözülür? Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yolu izleyeceğiz? Onlardan bahsedelim sizlere. Şimdi problemleri okurken bazı arkadaşlarımız mesela diyelim ki nerede problemimiz var? Burada. Açtık öğrencimiz, açıyor öğrencimiz. Mesela burada açıyoruz. İşte problemi okurken diyor ki mesela sınav hazırlanan oranı 2 haftada genel tatil, 2 haftada dinlenmiş, 2 haftasında ders böyle arkadaşlar okuyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir problem okuma şekli yok. Noktasına virgülüne çok dikkat etmemiz lazım. Mesela sınava hazırlanan Orhan 2 haftalık yarı yıl tatilinin ilk haftasında dinlenmiş. Bakın virgül dinlenmiş. İkinci haftası için ders çalışma programı hazırlayıp uygulamıştır. Nokta.
Ve devam ediyorsun. Programına göre her gün bir önceki gün çözdüğü soru sayısının 15 soru daha fazlasını çözecektir. Arkadaşlar problemleri bir kere net bir şekilde, güzel bir şekilde bu şekilde okumamız gerekiyor. Sonrasında problemlerde verilenler ve istenenler hangileri verildi, hangi sayısal veriler verildi ve onları ne yapıyorsun? Bir kenara yazıyorsun. Ve ne isteniyor? Ne istenildiğini de arkadaşlar çok net bir şekilde anlaman gerekiyor. Sonrasında ne yapacaksın? Çözüm yöntemlerini ve işlemlerini belirleyeceksin. Yani ben bu problemde toplamamı yapmam lazım, çıkarmamı yapmam lazım, bölmemi yapmam lazım, çarpmamı yapmam lazım. Ya da hangisiyle hangisini çarpmam gerekiyor? Onların böyle arkadaşlar yöntemlerini belirlemen gerekiyor. Sonra doğru işlemleri uygulaman lazım. Yani çözümü tamam yaptın ama neyle neyi çarpacağını belirledim fakat çarpma işleminde hata yaparsan ne olur? İşte gitti. Soru patladı arkadaşlar. 0 puan alırsın. Onun için de doğru işlemlerle sonucu buluyorsun ve kontrol etmeyi unutmuyorsun. Sınavlarda en büyük hatamız bu. Sınavlarda soruları yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Arkadaşlar sonucu bulduğumuzu düşünürken sınavdan bir çıkıyoruz. Ne oluyor? Sen kaç buldun Tonguç bu soruyu? İşte şu kadar. Sen kaç buldun Mehmet? Şu kadar. Aa, ben orada kontrol etmemişim. Onu görmemişim. Hep böyle cümleler ne oluyor? İşte sorularımız gidiyor. Onun için sevgili arkadaşlar işlemleri doğru yapıyorsun. Sonuçta kontrol etmeyi unutmuyorsun. İşte bu problemimizin çözümünü bu yöntemlerle beraber ne yapacağız? Halledeceğiz. Hadi bakalım bu yöntemleri şimdi uygulamaya başlayalım. Şimdi ilk önce problemi dikkatli okuyorum. Bir otelde 45 tane 4 kişilik oda varmış. Virgül. 34 tane 3 kişilik oda vardır. Nokta. Düşünüyorum. Tamam. Bu otelde sadece 3 ve 4 kişilik odalar olduğu bilindiğine göre otelde aynı anda en fazla kaç kişi konaklayabilir? Arkadaşlar hemen şimdi verilenler neler? Verilenler 45 tane, bakın 45 tane 4 kişilik oda varmış. 4 kişilik oda var değil mi? Tamam. Bakalım 34 tane ne var arkadaşlar? 3 kişilik oda var. Tamam. Peki bu otelde toplam kaç kişi kalıyor? Bunlar verilenler. Evet, istenen ne? İstenen toplam kaç kişi kalabilir? Bakın bunu yazdık. Toplam kaç kişi kalabilir? Bunu yazıyoruz arkadaşlar güzelce. Sonrasında evet bunları yazdık. Bunlar bu bölüm verilenler. Şu bölüm arkadaşlar istenen. Sonrasında ne yapacağım? Şimdi fikir bulacağım. Şimdi problemi okuduk mu? Evet. Verilenler istenenler yazdık mı? Evet. Şimdi doğru işlemi düşünüyorum. 45 tane 4 kişilik oda. Demek ki her birinde 4 kişi kalıyorsa 45 tane odanın her birinde 45 çarpı 4 kişi kalır. O zaman hadi bakalım yapıyoruz. 45 çarpı 4'ten 4 kere 5 20, elde var 2, 4 kere 4 16. Demek ki arkadaşlar birinci yani 4 kişilik odalarda 180 kişi konaklayabiliyor.
34 tane de 3 kişilik oda varmış. 34 odanın da her birinde 3 kişi kalıyorsa 34 çarpı 3'ten hemen ne yapıyorum? 9. 102 kişi de burada kalıyor. Son olarak toplam kaç kişi kalır dediği için 180 ile 102'yi ne yapıyorum? Topluyorum arkadaşlar. Burası 2 yapar, burası 8 yapar, burası da 2 yapar. Toplam kalan kişi sayısı 282 kişi olarak ne yapmış olduk, bulduk. Doğru işlemleri yaptım mı? Evet arkadaşlar, çarpma işlemi okuyorum. 4 kere 5 20, 16 2, evet 180. 12 elde var. 1, 3 kere 3 9, 1 de elde 10. Tamam, doğru işlemler yaptık. Sonucu kontrol ettim mi? Evet, kontrol ettim. O zaman doğru cevabımız 282 kişi diyoruz ve doğru cevabı ilk sorunun bu şekilde bulduk. Ve doğru cevabı bulan Fatma Aygün doğru cevabı bulmuş. Hüseyin Işıklı doğru cevabı bulmuş. Arkadaşlar Kerimcan Durmaz doğru cevap bulmuş ve doğru cevap bulan arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Hadi bakalım şimdi ikinci soruda da aynı işlemleri değerlendirelim. Şimdi Tarcan Bey 3740 TL'ye aldığı bir televizyon için 140 TL peşinat vermiştir. Tarcan Bey kalan borcunu 8 eşit taksitte öderse bir taksit tutarı verdiği peşinattan kaç TL fazladır? Arkadaşlar verilenler: televizyonun fiyatını verilmiş, 3740 TL verilmiş. 140 TL peşinat arkadaşlar, peşin verilmiş. 140 TL peşin verilmiş. Tamam, bak verilenleri yazıyorum. Sonra 8 taksit. Bakın 8 taksit ne oldu arkadaşlar? Yazdık. İşte verilenler bunlar. Tamam, şimdi ne yapacağım? İstenen ne? Ödediği taksit tutarı peşinattan ne kadar fazlaymış? Şuraya da TL yazalım ki kafamız karışmasın şöyle. Şimdi arkadaşlar mantıken şunu yapmamız lazım değil mi? Burada 3000 arkadaşlar 3740 TL borcum var. 3740 TL arkadaşlar borcum var. Şunu 3740 TL paramız var. Televizyon aldık. Ne yaptık burada? Bakın şöyle aldık. Peki 140 TL peşinat verirsem adam şunu demez mi satıcı? Tamam, o zaman 140 TL'ye düşüyorum efendim. Süper. Düştü. Yani çıkarttık. Ne kadar kaldı? 3600 TL borcum kaldı. Bunu ne yapacağım? 3600 TL'yi 8 taksit demek ne demek? 8 eşit parçada ödemek demek. Peki 8 eşit parça ne demek? Tabii ki arkadaşlar bölme yapmak demektir. 3600'ü 8 eşit parçaya bölersek arkadaşlar buradan ne olacaktır? Buradan her bir taksitimiz 450 TL çıkacaktır. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Hemen isterseniz şurada bir yerde yapalım. 3600'ü 8'e ne yapıyoruz? Bölüyoruz. 36'da 8 4 defa. 4 kere 8 32. Hop, buradan kaç kaldı? 40. 0 aşağı 40'ta 5 defa. Sonra 0'da aşağı indirsek evet 450 TL her bir taksit. Arkadaşlar bir taksit tutarımız Bir taksit tutarımız 450 TL. Bulduk mu? Evet. Peki ne istiyor bizden? Her bir taksit tutarı ödediği peşinattan ne kadar fazladır demiş. O zaman 450 TL'den 140 TL'yi çıkarttığımızda sonucumuzu bulmuş olacağız. 0'dan 0 çıktı 0, 5'ten 4 çıktı 1 kaldı, 4'ten 1 çıktı 3 kaldı. Demek ki cevabımız da arkadaşlar 310 olacaktır diyoruz ve bu şekilde de çok tatlı bir şekilde sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Her zaman bunları da yazmanıza gerek yok. Problemleri öğrenme aşamasında bu bölümleri yazarsanız olur. Ama hocam ben zaten problemleri süper bir şekilde çözüyorum. Yani her defasında verilenler, istenenler yok o neymiş bu neymiş falan yazmasam olur mu? Olur tabii ki arkadaşlar. Ama ilk etapta bunları yazarsanız çok da keyifli olur. Doğru yapma ihtimaliniz artar diyebiliriz. Devam edelim şimdi sorularımızla. Bu çılgın bir soru arkadaşlar. Aman Allah'ım, dikkat etmek lazım bu problemde. Şimdi 2400 santimetre uzunluğunda bir yolun iki tarafına da eşit aralıklarla aydınlatma direği dikilecektir. Görüyoruz arkadaşlar. Evet, bir yandan da. Yolun sağ tarafında ardışık iki direk arası mesafe 60 santim. Sol tarafında ise 75 santimdir. Her iki tarafta da ilk direkler yolun başlangıcına dikildiğine göre dikilen direk sayısı kaç tanedir demiş. Yani dikilen direk sayısı kaçtır demiş. Şuraya da isterseniz bir santimetre yazalım. Buraya da santimetre yazalım ki sorumuz daha düzgün çıksın. Şimdi arkadaşlar düz mantıkta baktığımızda ne yaparız? 2400 santimetre uzunluğunda bir yolu ben 60 santim 60 santim şeklinde bölersem arkadaşlar ne olur? Kaç tane aralık olduğunu bulurum. Bakın direk olduğunu değil, bakın aralık olduğunu buluruz. Şimdi bölelim bakalım. 24'te 60 yok. 240'ta 64 defa 6 kere 4 24 yapar. Hop buradan ne oldu? 0 0 0. Bu 0'ı da aşağı indirirsek hop 40 tane. 40 çıkıyor. Bu dursun. Bu dursun arkadaşlar. Ya aynı mantıkla devam ediyorum. 2400'ü bu sefer 75 75 75 şeklinde bölmelere ayıracağım. Çünkü bakın yolu 75 santim santim gidiyoruz. O zaman ne yapıyorum? 75'e bölüyorum. 24'te yok. 240'ta 75 kaç defadır diye düşünsek. 3 defa olur mu arkadaşlar? 3 ile çarpsak evet 3 defa oluyor. 210 225 yapıyor. Süper, 225 yaptı. Buradan ne olur? 15 kalır. Buradan 0 olur. 15 yok. 0 aşağı indirdim. 150'de 2 defa. Hop ne oldu buradan? 0 0 0 oldu arkadaşlar. Demek ki 32. Arkadaşlar şimdi burada çok kritik bir nokta var. Lütfen oraya dikkat edin. Bak birinci direğimiz dikildi. Birinci direğimiz dikildi. İkinci direğimiz dikildi arkadaşlar. Ve üçüncü direğimiz dikildi. Dolayısıyla bakın arkadaşlar iki tane aralık varken, bak iki aralık varken toplam kaç direk oldu? 1, 2, 3 oldu. Yani aralık sayısının bir fazlası, bakın aralık sayısının bir fazlası kadar direk dikilir.
Şimdi burada böldüğümüz zaman 40 aralık var bakın. 40 aralık oldu. Burada da 32 aralık var. 32 boşluk var. Yani şöyle 32 tane bundan var. 32 tane bundan var. Ama gördüğünüz gibi 3 direk, yani 2 aralık varsa 3 direk vardır. 40 aralık varsa kaç direk dikilmiş oluyor arkadaşlar o zaman? 41 direk. 32 aralık varsa arkadaşlar kaç direk dikilmiş oluyor? 33 direk dikilmiş oluyor. O zaman dikilen toplam direk sayısını bulmak istersek 41 artı 33'ten cevabımız arkadaşlar 74 direk. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve gerçekten kazukul azizül bir soruyu da tamamlamış oluyoruz ama bu soruda kritik bir şey öğrendik. Aralık sayısının bir fazlası direk sayısını bize veriyor. Çünkü neden? İlk direkler yolun başına dikildikten sonra başladığı için, yani başlangıca iki direk dikildiği için ne yapıyoruz? Onları da katıyoruz. Güzel bir soruydu. Tatlı bir soruydu. Bu soruyu bilen sevgili Ahmet Başaran arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Gerçekten çok güzel, güzel bir zor bir soruyu da bilmiş. Şimdi geldik zıpır soruya arkadaşlar. Bakalım bu sorumuz kolay mı zor mu? Şimdi Osman arkadaşımız 150 soruluk bir sınava girmiş ve tüm soruları cevaplamıştır. Oo, çok güzel. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Aman Allah'ım. Arkadaşlar hemen notu alıyorum. 150 soru var. Tamam, 150 soru var. 3 yanlış. Arkadaşlar bir doğruyu gitti. Kısa kısa notlarımı alıyorum. 3 yanlış bir doğruyu götürdü. Devam edelim bakalım. Osman 117 soru doğru yapmış. 117 soru doğru. 117 soru doğru arkadaşlar. Ve cevaplamıştır. Sınavda her bir doğru cevap 5 puan. Evet, bir doğru, bir doğru arkadaşlar artı 5 puan. Bir doğru artı 5 puan. Evet, bilgilerim böyle. Arkadaşlar buna göre Osman bu sınavdan kaç almış? Sınav puanı, sınav puanı. Bakın sınav puanı kaç? İşte istenen, verilenler istenen. Böyle yazıyoruz. Sonra hadi bakalım cevaplayalım. 150 sorumuz vardı. Arkadaşlar 150 sorumuz var. Eyvallah, çok güzel. Peki 150 sorumuzun arkadaşlar kaçını doğru yapmış? 117'sini. O zaman 150'den arkadaşlar 117'yi çıkartmayacak mıyım Allah aşkına? Değil mi? Yanlış yaptığı soruyu bulacağım ki 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Buradan arkadaşlar ne olur? 33 yanlış olur. Bakın 33 yanlış soru yapmış. Tamam. 33 yanlış, 3 yanlış bir doğruyu götürüyorsa kaç tane doğrumuzu götürmüştür? 33'ü arkadaşlar 3'e bölersem 11 doğru. Arkadaşlar doğru gitti. Ne yazık ki gitti. Çünkü 33 yanlış yapmışım. 3 yanlış bir doğruyu götürüyorsa ben ne yazık ki 11 doğrumu kaybettim arkadaşlar. Dolayısıyla 117 doğrum varken 11 tanesi yapmış olduğum sallama cevaplardan, yani yanlış çıkan cevaplardan dolayı gitti. 117'den 11'i çıkartırsam cevabım ne olacak? 106 doğru Doğru soru. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar deneme sınavlarında? Net. Yani bize kalan net arkadaşlar doğru sayısı. Dolayısıyla buradan sonra ne yapacağız? 106, 106 bir soruda 5 puan olduğuna göre 106 ile 5'i çarpacağız tabii ki. İsterseniz yan yana, isterseniz alt alta şurada çarpalım hemen. 6 kere 5 30, elde var 3. 3 5 kere 0 0 3 de elde 3. 5 kere 1 5 arkadaşlar. Doğru cevabımız 530 puan olacak ve doğru cevaplayan Ayşe Yılmaz arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Gerçekten zor bir soruymuş ama tatlı da bir soruymuş. Yani tam bir deneme sınav sorusu arkadaşlar. Öyle kolay sorular sormuyoruz. Detaylı sorular anlatıyoruz sizlere ki okulda öğretmenim sorduğumuzda Tonguç izleyenler farkını ortaya koysunlar diyelim. Devam edelim bakalım. Heyecanımız tam da yerinde arkadaşlar. Keyifler de mükemmel. Güzel bir sevgili arkadaşlar Perşembe günü yaşıyoruz. Ve bu zaten dersimiz bittikten sonra mutlaka yarım saat sonra da ödevlerimizi yapacağız. Bunun için bana lütfen söz verin arkadaşlar. Sözleri alalım bakalım ve ödevlerimizi de tamamlayalım. Sonra crazy soruya geldik. Bir kumbarada arkadaşlar 80 adet 25 kuruş varmış. Bak notumu alıyorum. 80 tane 25 kuruş var. Eyvallah, tamam. Devam edelim. Bir miktarda 50 kuruş varmış. Onu bilmiyoruz şimdi, tamam. Bu kumbaradaki paraların toplam değeri 68 TL'ymiş. 50 kuruşlar var. 50 kuruş var. Onu da yazalım. Ama bilmiyoruz kaç tane olduğunu arkadaşlar. Ve bunların toplamı 68 TL'ye karşılık geliyormuş. Buna göre bu kumbaranın içerisinde kaç tane 50 kuruşluk madeni para vardır demiş. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi 80 tane 25 kuruşluk varsa bu 25 kuruşlukların değerinin kaç TL olduğunu bulalım mı isterseniz? Hadi bulalım bakalım. Nasıl bulacağız? 25 ile arkadaşlar 80'i çarpacağız. Çarpalım bakalım. 0 kere 0 0, 0 kere 0 0. 8 kere 5 40, elde var 4, 16. Ne oldu arkadaşlar? 200. Topluyorum. Hop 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 hop. 2000 kuruş yaptı. 2000 kuruş yaptı arkadaşlar. Süper. Bu 68 TL var ya, onun yanına 2 tane 0 eklersek, pardon 68 TL 6800 kuruşa karşılık gelir mi? Evet, çünkü 2 sıfır eklersek kuruş oluyor. Peki arkadaşlar devam edelim. 6800 kuruşun 2000 kuruşu 25 kuruşlardan geliyormuş. O zaman ne yapalım? Hadi bakalım 6800 toplam kuruşumuzdan 2000 kuruşumuz ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz arkadaşlar. 0, 0. Ne yaparız? 8'den 0 çıktı. 8, 4. 4800 kuruş kalmış. 4800 kuruş nereden kaynaklanıyor? 50 kuruşların toplam değeri 4800 kuruş yapıyor. O zaman ne yapacağız? Hemen yapalım bakalım. 4800'ü kaça bölüyorum arkadaşlar? 50'ye bölüyorum tabii ki. 4'te yok, 48'de yok. 480'de 50 kaç defa? 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 9 defa arkadaşlar. 9 defa. 9 kere 50, 450 yapar. Hop çıkartıyorum buradan. 0, 3, 0. 30'da 50 yok. Bir 0 aşağı indirdim. 300'de 50, 6 defa 6 kere 50, 300 yapar. Buradan 0, 0, 0. Demek ki 96 adet de 96 adet 50 kuruşluk varmış diyoruz. Ve doğru cevabımızla geliyorum buraya. 96 tane diyorum ve doğru cevabı da 96 bulan arkadaşlarımız da tebrik ediyoruz. Güzel bir soru. Tam da sınavlarda gelebilecek tarzda bir soru diyebiliriz arkadaşlar. Geldik bombastik sorumuza. Ondan sonra bakalım. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Sonrasında bir sorumuz daha var. Ondan sonra da ödüllü sorumuza ne yapacağız? Sizleri baş başa bırakacağız. Hemen sorumuzu okumaya koyuluyorum. Bir Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan tavuk ve koyunların sayısı 130'dur. Hemen ne yapıyorum bak. Tavuk artı koyun, tavuk artı koyun 130. Notumu aldım. Bu çiftlikteki tavukların ayak sayısı 120 olduğuna göre koyunların ayak sayısı tavukların ayak sayısından ne kadar fazladır? Arkadaşlar tavuk ayak sayısı bak. Tavuk hemen yazıyorum. Ayak arkadaşlar sayısı kaçmış? 120'ymiş. Buna göre tavukların ayak sayısı koyunların ayak sayısından ne kadar fazladır demiş. Arkadaşlar şimdi tavuklar iki ayaklı değil mi? Şöyle hatta bir tane küçük tavuk çizebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar çok da olmadı ama şöyle bakın şöyle bir tavuk çizebilir miyiz diyorum şöyle. Pek de benzemedi ama neyse şöyle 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 arkadaşlar. Tavuğumuz iki ayaklı, iki tane ayağı var gördüğünüz gibi. Burada da tırnakları var. İki ayaklı olduğuna göre 120'yi arkadaşlar 120 tane ayak varsa bunun yarısı kadar tavuk yok mudur Allah aşkına? Evet. O zaman ne yapıyorum? 120'yi 2'ye bölüyorum. 60. Bu 60 nedir biliyor musunuz? Tavuk sayısı arkadaşlar. Tavuk sayısı notumu aldım. Devam ettik. Devam ettik. 60 tane tavuk varsa toplam hayvan sayısı kaçtı? 130. O zaman ben 130'dan arkadaşlar 130'dan 60'ı çıkartırsam koyun sayısı bulmaz mıyım? Evet. Çünkü 130 tane toplam hayvanım var. 60 tanesi tavuk. 130'dan 60 çıkartırsam buradan ne olacaktır? 7 ve 0. 70 tane koyun var arkadaşlar. 70 tane koyun var. Peki bu koyunların her birinin kaç tane ayağı var Allah aşkına? 4 ayak değil mi koyunlar? Evet. O zaman ben 70'te de 4'ü çarparsam 0, 7 kere 4 28. 280 koyun. Bakın koyun ayağı arkadaşlar. Ayağı var. 280 tane koyunun ayağı var.
Peki bana neyi soruyor şimdi? Koyunların ayak sayısı 280. Koyunların ayak sayısı 280. Tavukların ayak sayısından ne kadar fazladır? Tavukların ayak sayısı 120 değil miydi? Evet. Hop, ne yapıyorum bunu? Çıkartıyorum. 0, 6, 1. O zaman cevabımız 160 olacak arkadaşlar. Gerçekten bir oradan bir buradan bir değişik değişik hareketler, süper soruyu da bombastik soruyu da tamamlamış oluyoruz sizlerle beraber. Dikkatli olmakta fayda var. Eğer bu soruları bu videomuz arkadaşlar daha sonra izleyen arkadaşlarımız varsa videoyu durdursunlar, çözümlerini yapmaya çalışsınlar. Sonrasında da bir karşılaştırsınlar bakalım doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı, nerede hatası var ya da nasıl bir yol izlemiş, onları da kontrol edebilirler. Devam edelim bakalım sorularımıza. Canki soru arkadaşlar. Canki soru. Can Kırtasiye. Süper. Hepimizin okullarının orada var değil mi kırtasiye işte. Efe Kırtasiye, Can Kırtasiye, Osman Kırtasiye, Ali Amca Kırtasiye diye değişik değişik kırtasiyeci amcalarımız var. Hepsi de birbirinden sempatik, sevimli insanlar. Şimdi kırtasiyeci Ali amca 4 tanesini 20 TL'ye aldı kalemlerin. 5 tanesini 35 TL'ye satıyor. Bakın buraya kadar geldim ve duruyorum. Şimdi hemen notumu alıyorum. 4 tanesi 20 TL olan kalemlerden almış. 5 tanesi arkadaşlar 35 TL'ye satmış. Bak almış, satmış arkadaşlar. Notları aldım. Verilenler bunlar. Bu kalemlerin satışından 220 TL kar elde ettiğine göre elde etmiş. Buna göre kaç kalem satmıştır? Arkadaşlar satılan kalem sayısı arkadaşlar. Kalem sayısı ne istiyor bizden? Bunu istiyor. Çizgimizde isterseniz çekelim. Burası çünkü verilenler, burası da istenenler. Şimdi işlemimize başlayalım. 4 tanesini 20 TL'ye aldığına göre arkadaşlar zihinden yapabiliriz. Bir tanesini kaça almış bu kırtasiyeci abimiz? 20'yi 4'e bölersek 5 TL'ye almış değil mi? 5 TL'ye almış. Çok güzel. Bak notlarımı tane tane alıyorum. Sonra kaça satmış? Bir tanesi 35'i 5'e bölersek 7 TL'ye satmış arkadaşlar. Bakın 7 TL'ye satmış. O zaman ne kadarlık bir kar söz konusu? Bakın bir tanesini 5 TL'ye alıp 7 TL'ye sattıysa 2 TL kar elde etmiş bu kırtasiyeci abimiz. 2 TL kar elde etmiş. Peki ne kadarlık bir toplam karı var? 220 TL'lik bir kar elde edebilmesi için ne kadarlık bir kalem satması lazım? O zaman 220 TL'yi ne yapıyorum arkadaşlar? 2'ye bölüyorum. Buradan da 2 hop 0 2'ye indirdik. 1 2 hop 0 bir de 0 yukarıdan indirdik. Cevabımız kaç oldu? 110. Yani her birinden 2 TL kar elde eden kırtasiyeci abimiz Ne yapmış? 220 TL kar elde edebilmesi için 110 kalem satmalı arkadaşlar. 110 kalem satmalı diyoruz ki doğru cevabımız 110'dur ve süper bir şekilde. Bu arada neyi soruyor bize? Desteği soruyor. 110 kalem kaç deste yapar Allah aşkına? 110 kalemi 10'a bölersem, çünkü destede 10 tane var. 11 deste satması gerekiyor bu kırtasiyeci abimizin. Süper soruya bakalım. Süper soruyla beraber dersimizi tamamlayacağız. Hemen sorumuza bakalım. Bir tavuk çiftliğinde haftada 1560 adet yumurta üretilmekte ve bu yumurtalar 12'şerli paketlere bölünmektedir. Çok iyi. Demek ki arkadaşlar 1560 yumurta üretilmiş. Yumurta üretilir. Üretilir değil mi? Evet. Bunlar 12'şerli paketlenir. Paketlenir. Evet, tamam, notlarımı alıyorum. Çok güzel. Her paketin fiyatı 30 TL. Paketler arkadaşlar kaç paraymış? Paketler 30 TL imiş. Tamam, bunu da aldık. Buna göre bu çifte satılan yumurtalardan kaç TL gelir elde edilir? Evet, toplam gelir. Hemen yazıyorum. Toplam gelir ne kadar? Onu soruyor bize. Çok güzel. Hemen bakalım. 1560 yumurta 12'şerli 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 paketlenirse burada acaba hangi işlem yapılması lazım? Tabii ki arkadaşlar bunu 12'ye bölmeyle yapılır ve kaç kutu olduğunu bulacağız. 1560'ı hemen ne yapıyorum? 12'ye bölüyorum. 15'te 12 bir defa. Çıkarttık arkadaşlar buradan. 3 kaldı 0. 3'te 12 yok. 6'yı aşağı indirdik. 36'da 12 3 defa. 36 yapar. Hop buradan 0 0. 0 da aşağı indirirsem buraya da ne oldu? 130. Paket arkadaşlar 130 paket yumurta oldu. Peki ben bu paketlerin her birini kaça satıyorum Allah aşkına? Kaça satıyorum? Tabii ki 30 TL. O zaman 130'la da 30 ne yapmam gerekiyor? Tabii ki çarpmam gerekiyor. 0 kere 0 0 0 0 3 kere 0 0 3 kere 3 9 3 kere 1 3. Ne yaptık? Çarptık. 0 0 9 ve 3. 3900 TL gelir elde ediyor sevgili abimiz ve bu şekilde de cevabı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Süper sorunun cevabı da bu. Evet, karşınızda arkadaşlar ödül soru var. Mutlaka ve mutlaka Ekim programına mümkün olduğu kadar uyalım arkadaşlar. Ve bunun yanında Dinamo Soru Bankası'ndan doğal sayı problemlerini, Zoru Bankası'ndan doğal sayı problemlerini ve tabii ki 0'dan 5'e de doğal sayı problemlerini konusunu çalışarak sorularımızı çözelim. Kitaplarımızı almayan arkadaşlarımız varsa mutlaka temin etsinler dönem başındaki bütün sene boyunca bu kitaplardan sizlere harika ödevler vereceğiz ve plan programla beraber yolumuza tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel ders oldu, tatlı ders oldu. Umarım faydası olmuştur. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone ol butonuna da basarak Tonguç Kankanı da kanalımıza davet edebilirsin diyoruz. Hadi bakalım ödüllü soruyu bul. Cevapları yorumlara yaz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.